Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün gene bir Azeri bir e, eser geçeceğiz. Azeri oyun havası arkadaşlar. T R T repertuar numarası sekiz. Ee, arkadaşlar e, İbrahim Yıldırım'ın arşivinden alınmış, Nida Tüfekçi hocamız notayı almış. Azeri oyun havası, melodik yürüyüşü keyifli, güzel, kolay bir eser. Ee, Azeri tavrında oturtturacağımız bir eser arkadaşlar. Bir bakalım arkadaşlar, her zaman olduğu gibi notanın bir deşifresini yapalım. Ondan sonra da yürüyelim, gidelim bakalım nasıl bir eser ortaya çıkacak. Şimdi eserimiz on iki sekizlikmiş arkadaşlar. Ee, si bemol arızamız var yukarıdan. Si bemol. Arada fa diyez ve do diyezleri görüyoruz. Yani genel anlamda Hicaz bir aralıkta eserimizi icra etmeye çalışacağız. Bakalım bakalım. İlk önce bir solfejini yapalım. Fa, sol, la, si, do, re, re, do, re, mi. Mi, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la. Şimdi burada mi, fa, mi, re, do, si, la. Buradan da alabilirsiniz. Bizim şenlik raksında çalıştığımız gibi bu pozisyonda da icra edebiliriz diye düşünüyorum parçayı. Fa, sol, la, si, do, re, re, do, re, mi. Mi, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la. Fa, sol, la, si, do, re, do, re, mi. Mi, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, do, re, mi. Üçüncü portenin o röprize kadar geldim arkadaşlar. Bir daha çalayım orayı. Solfejini yapalım. Fa, sol, la, si, do, re, re, do, re, mi. Mi, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la. Fa, sol, la, si, do, re, do, re, mi. Mi, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, do, re, mi. Mi, mi, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, si, do, re, do, re, mi, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, do, si, la. Değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı portenin o son yazan bölümüne kadar geldim. Tekrar alayım üçüncü portenin röprizin olduğu yerden. Mi, mi, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, si, do, re, do, re, mi, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, do, si, la. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı portenin ikinci ölçüsünden sondan sonra yazan Es, la, la, fa, sol, sol, mi, sol, fa, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi, mi, röprüz, es. La, la, fa, sol, sol, mi, sol, fa, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, Mi, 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 la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, si, do, re, do, re, mi, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, do, si, la. İkinci sayfanın ilk ölçüsüne kadar çaldım tekrar arkadaşlar. Farkındaysanız aynı yeri tekrar ettim zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci portenin en son ölçüsünden tekrar arıyorum. Röpüzü çalacağım yani. Mi, mi, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, si, do, re, do, re, mi, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, do, si, la. Yaptım. İkinci sayfaya da giriş yapmış oldum. Şimdi ikinci sayfadayım arkadaşlar. İkinci sayfanın ikinci ölçüsündeyim. Birinci portede. Orada es, la, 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 fa, sol, fa, yine fa diyez, fa, mi, fa, re, fa, mi, fa, re var arkadaşlar. Orada yazılmamış ama ben onu mi diyez olarak kullanacağım. Hatırlarsanız şenlik raksında da aynı <coughs> ifadeler vardı. Çok pardon. Mesela gibi, yani hani natürel kullansam diye bir ifade alırsınız. Diyezi kullanırsam, yani tercih tamamıyla sizin arkadaşlar. Dediğim gibi icralarda ufak tefek, bakın mi değil mi diyez kullanıyorum. Hani çok küçük değişiklikler yapabiliyoruz. Siz de hani o birikimi aldıktan sonra ben Azerilerde mi diyezi bu şekilde, özellikle oktav la'dayken, la re arasındayken bu aralıkları kullanmayı çok seviyorum diye kullanmak istiyorum. O şekilde icra edeceğim. Bakalım. Es, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, re. Kaç taneymiş? bir, iki, üç, yani bundan dört tane çalmam gerekiyormuş. Es, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, re, bir. La, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, re, iki. La, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, üç. La, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, re, dört. Devamına bakalım ikinci e, portede röpriz tekrarlarımızı yaptıktan sonra fa la'ya gel demiş ama fa diyezden kaydırarak, yani bağlı gel demiş diye bir ifade değil mi?
Ne demiş? Fa, la, sol, fa, sol, fa, la, fa, mi, fa, re, fa, la, sol, fa, sol, fa, la, fa, mi, fa, re. Yine röpriz tekrarı koymuş yani. Devamını getiriyorum. Es, sol, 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 fa, la, sol, sol, fa, fa, re. Burada da ilk fa'yı arkadaşlar direkt fa natürele geçmek istemiyorum. Birincisini fa diyez kullanacağım. Ee, ikinci fa'yı natürele geçeceğim. Yani Es, sol, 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 fa, la, sol, sol, fa, fa, re gibi. Es, sol, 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 fa, la, sol, sol, fa, fa, re, mi, re, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi. Değil mi? Tekrar ediyorum. Es, sol, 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 fa, la, sol, sol, fa, fa, re, mi, re, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi. Sonra neyimiz var? Senyomuz var. Senyodan senyoya dönüş yaptım. Birinci sayfanın üçüncü portenin sonu röprizli olan kısım. Yani çalmıştık. Mi, mi, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, si, do, re, do, re, mi, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, do, si, la. Mi, mi, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, si, do, re, do, re, mi, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, do, si, la, re, do, si, la diye icra etmek gerekiyor. Şimdi arkadaşlar genel anlamlarıyla türkünün zaten e, solfeji bu şekildeydi. Şimdi nerelere e, Azeri'yi oturtturabiliriz onunla ilgili bir e, fikir sahibi olalım. Mesela en başta değil mi arkadaşlar? Şimdi mi'de de böyle bir çarpma alacağımızı düşünürsek arkadaşlar. Re, mi, re, do, re, re, mi, re, do, re ya da ikinci parmağı re'ye koyarsın. Birinciyi kaydırarak gelirsin ki mi'ye serçeyle çarpmanı alabilirsin. Değil mi? İlk üçüncü portenin sonuna kadar böyle.
Evet, geldik benim sevdiğim pozisyonlardan bir tanesine. Orada mi, mi, sol kısmı var arkadaşlar. Neresi orası? bir, iki, üç, dört, beşinci portenin ikinci ölçüsünün başında arkadaşlar. Mi, mi, sol kısmında mi, fa, fa diyez ve sol de arkadaşlar. Ee, Azeri tavrı tutturduğumuz zaman çok tatlı olacak gibi. Bir daha alayım arkadaşlar. Gibi yapılabilir arkadaşlar. Şeklinde. Gibi. Devam ediyorum arkadaşlar. Mesela burada değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı portenin o son yazandan sonra Es, la, la, fa, la, sol, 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 mi, sol, fa, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi, mi. Mesela orada kocaman iki tane mi var değil mi? Diye bir karara gelsek nasıl olur acaba? Mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, la, es yapsak. Es, la, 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 fa, sol, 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 mi, fa, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi yapsak. İkincide de mi'ye gelsek o zaman mi, mi, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do kısmına tekrar bağlamış olacağız arkadaşlar. Yani ne yaptık? Es, la, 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 fa. Mesela ilk baştaki es'ten sonra es, la, la, la. Bu da Azeri'nin değil mi tavrı? Es. Değil mi? İki tane cümleyi biri la'da bitirdik, biri de mi'de bitirdik. Bir de okuyayım. Es, la, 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 fa, sol, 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 mi, fa, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, la, es. La, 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 fa, sol, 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 mi, fa, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi. Mi, mi, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, si, do, re, do, re, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, do, si, la, röpriz.
Geçtim ikinci sayfaya. Es, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, re kısmı değil mi? Es, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, re. La, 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 fa, sol, fa, fa, sol, fa, fa, sol, fa, mi, re. Es, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, re. La, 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 fa, sol, fa, fa, sol, fa, mi, re. Değil mi? Diye bir ifade ekleyebiliriz. Fa, sol, fa, mi, re. Fa, mi, fa, re, fa, mi, fa, re, fa, mi, fa, re, fa, sol, fa, mi, re. Sonra fa, la, sol, fa, sol, fa, sol, la, fa, mi, fa, re, sol, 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 fa, la, sol, sol, fa, fa, re. Bakın buradaki tekli notalar mesela. E, sol, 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 fa. Çarpmalara o kadar müsait yerler ki arkadaşlar. E, sol, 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 fa diye çarpma ekleyebiliriz arkadaşlar. Mesela orada değil mi? La la sol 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 fa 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 re mi re sol mi fa re mi do re mi kısmında mi fa mi re do re mi yapabilir miyiz? Yapabiliriz tabii ki de. E, sol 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 fa. Hatta bir çılgınlık da yapıp da arkadaşlar. E, sol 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 fa. Yani bizim la'da ve mi'de topladığımız şeyleri, kararları burada da uygulayabiliriz arkadaşlar. Biraz daha dip dibe binecek ama olacak gibi. E, sol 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 fa la la sol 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 fa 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 re mi re sol mi fa re mi fa mi re do re mi re do si la sol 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 fa la sa sol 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 fa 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 re mi re sol mi fa re mi fa mi re do re mi fa mi re do re mi la sol fa, sol, mi, fa, re, mi, do yapacağız. Çünkü senyo gelecek. Oraya geleceğiz. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do. Mi, fa, mi, re, do, re, mi çiftlediğin zaman direktmen eserin oraya dönmüş olacaksın. Şimdi birleştirerek bir çalayım arkadaşlar. Evet, eserin genel anlamda arkadaşlar tavırları bu şekilde e, oturtturabilir. Çok küçük yerlerde zaten tavırlar var. Genel anlamıyla parmak pozisyonu olaraktan eser tam bir etüt gibi arkadaşlar. İnanılmaz faydası olacaktır geçen arkadaşlara. Anlamadığınız yerleri yavaşlatıp böyle e, yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Emek arkadaşlar, emek, emek. Bu iş emekten geçiyor. E, tabiri caizse sekiz yaşımdan beri bağlama çalıyorum. Ee, yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz yıl olmuş. Biz hala öğreniyoruz. Hepimiz öğrenciyiz arkadaşlar. Her an yeni bir şeyle karşılaşabiliyoruz. Çünkü müzik kendini geliştiren bir olgudur arkadaşlar. Ee, onun için devamlı çalışın. Tekrar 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 eski öğrendiklerinizi lütfen her zaman tekrar edin arkadaşlar. Bunun faydasını görürsünüz. Çalmazsanız zararını görürsünüz. Elinize alırsınız. Ben bu türküyü çalıyordum. Aa ne oldu şimdi çalamıyorum. İnsanoğlu unutmaya mahkumdur arkadaşlar. Onun için e, tekrarlarınızı bol bol yapınız diyelim ve eseri şöyle baştan sona kadar e, güzel bir şekilde icra etmeye çalışalım tavırlarıyla birlikte. Hadi bakalım.
Evet, yine eserin arkadaşlar baştan sona solfejini yaptık, icrasını yaptık. Nerelere tavırlar konulabilir, parmak numaraları nelerdir e, göstermeye çalıştık. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. E, devamlı tekrar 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 yapıyorsunuz. Tekrardan iyi çalışmalar. Notasını T R T arşivinden indirebilirsiniz efendim. Hepinize hoşçakalın. Görüşmek üzere.